Merhabalar. Şimdi size dikimi göstereceğim. Kol dikimini. Hanımlar, önce kolun yerini belirliyorsunuz, elini. Yani şu şekilde durmasına özen gösterin. Çok ayrık durmasın, şöyle durmasın, şöyle çok içte durmasın. Şu kıvam çok iyidir. Yani kendi elimizi düşüneceğiz. İğnelerimizi belirledik. Şu şekilde koyduk. Sağlam bir şekilde tutuyoruz. Şimdi buradan ip çıkmıştı zaten. Ben uzun yeri buradan bırakıyorum. Şu şekilde çıkardık. Ben şimdi çok çekmeyeceğim. Size gösterebilmek için ayrımları. Şimdi şuradan ip çıkıyordu ya. Buradan bir üst ilmeğe geçiyoruz. Çok çekiştirmeyeceğim. Rahat görün. Şunları ben çıkarayım artık. Yerini belirledim. Tamam. Şöyle. Bunu ben normalde çekerim. Bakın kapatırım. Kapatmıyorum şimdi. Siz kapata kapata gidin. Şimdi